Aa, ne güzel çiçekmiş. Ya Taner ya. Taner, burada mısın? İnanmıyorum. Nasıl yaptın ya? Taner.
Ya.
İnanmıyorum. Nasıl oldu bu?
Ya işte ufak bir düzenekle her şey hallolur. Dünyanın en güzel gülen öğretmeni. Öğretmenler günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Aldığım en güzel öğretmenler günü hediyesi oldu.
Yok daha dur ya. Daha asıl hediyeni vermedim. Gel benimle.
Başka hediye mi var?
Tabii tabii sen gel bak. Gel asıl hediyem burada gel.
Aa.
Gel bakalım. Heh. Hazır mısın? Açıyorum.
Tamam hazırım.
Heh. İşte asıl hediyem bu. Sen şimdi böyle arabam tekliyor falan deyince ya benim içime sinmedi, rahat edemedim. Ben de bunu yaptım sana. Ya yaptım dediğim hazır bir bisikletten çevirdim aslında. Bak bu selesine böyle çantanı falan koyarsın. Buraya da böyle bir düzenek kurdum. Burada kendi depoladığı elektrik enerjisi sayesinde böyle kendi kendine gelecek yokuşlarda yorulduğunda falan çok fazla yorulmayacaksın yani. Nasıl, beğendin mi?
Beğenmek ne kelime. Bayıldım. Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Asıl ben teşekkür ederim öğretmen hanım. Hayatıma girdiğin için, bana böyle güzel baktığın için, her şeyi anlamlandırdığın için ben teşekkür ederim.
Şey, e, biri görmesin.
Ne? Hayır, yok ya, evde kimse yok.
Hı.
Yani annem komşuya gitti, akrabaya gitti yani. E, Ali de okulda zaten. Merak etme yani. E hadi gel sür bakalım gel hadi hadi.
<laughs> Yok ben bilmem. Ben dedim sana geçen sefer de söyledim.
Nasıl?
Ben seni düşerim.
Nasıl? Niye?
Düşerim senin yanında heyecanlan.
Nasıl düşerim? Ay yok oğlum bir şey olmaz ya. Ya gel, ya gel sen Allah aşkına ne olacak?
Vallahi bilmem.
Gel hadi ver çiçekleri koyalım böyle gel.
<laughs>
Gel hadi gel. Gel sürelim bakalım. Ha, yap bakalım bacağını. Ha. Hiçbir şey olmayacak.
<laughs> Tamam mı?
Ya bak alıştı işte bak ne güzel oldu. He? Rahat değil mi?
Evet evet rahat. Sevdim bayağı.